Herkese merhabalar. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Bugün sizlere bir süredir keyifle kullandığım ViewSonic markasının M1 Plus projeksiyonundan bahsedeceğim. Bu projeksiyonu ben yaklaşık 20 gündür kullanıyorum. Bunun bir kısmı da doğada çekim yaparken arazide oldu. Ve gece kamp kurduğumuz bölgelerde gayet güzel sinema keyfi yaşadık. Çektiğimiz videoları ve fotoğrafları da izledik. Aynı zamanda işte YouTube, Netflix gibi platformlardan da içerikler izleyebildik. Dolayısıyla gerçekten keyifli, kullanımı pratik, küçük ve etkili bir projeksiyon. Projeksiyonun özelliklerine ve detaylarına geçmeden önce 15 gün geriye gidelim ve birlikte sizlerle beraber kutuyu açalım. Nasıl bir kutuyla geliyor, kutunun içerisinde neler var onlara bir bakalım. ViewSonic'in taşınabilir M serisi projeksiyonu hemen önümde gördüğünüz gibi. Dokunma hassasiyeti çok güzel, böyle yumuşak dokulu, kaliteli bir kutuyla geliyor. Kutunun alt kısmında bilgileri görüyoruz. İçerisinde neler olduğundan bahsediyor. Burada küçük bir kullanım kılavuzu var. Onun haricinde bakın kutunun bu kısımları açılmamış olması çok çok önemli. Her iki tarafında da bu güvenlik bantları var. Böylece bu kutuyu ilk defa sizin açtığınızı bilebiliyorsunuz. O yönüyle önemli. Şimdi böyle değerli kutuları bu şekilde bıçaklarla açıyorum. Ve şu şekilde hemen bu bandı kesiyorum. Evet. Güvenlik bantlarını açtım ve şu şekilde kutumuzu açıyoruz. Burada keçeden yapılmış çok güzel bir çanta görüyorsunuz. İnanılmaz şık. Bakın çok güzel bir çanta. Açıkçası bu kadar küçük beklemiyordum. Bakın projeksiyon burada. Oo, evet. Harman Kardon ses sistemine sahip çok çok güzel bir projeksiyon. Yani gerçekten cep boyutlarında küçücük, inanılmaz güzel bir projeksiyon. İnternette okuduğum özelliklerine baktım. Çok küçük olduğunu biliyordum. Ama bu boyutlar beni şaşırttı. Ağırlığı da çok iyi. Zaten 0.7 kilogram, yani 700 gramlık bir projeksiyon bu. Gerçekten muhteşem. Şöyle çantasıyla birlikte şuraya bırakıyorum. Yani kutunun zaten büyük olması ilginç. Demek ki alt kısımda da bizi hala önemli detaylar bekliyor. Şimdi ona bir bakalım neler var kutunun alt kısmında. Şu bölümü çıkartıyorum. Evet, bir tane kumanda bizi karşıladı. Gördüğünüz gibi güzel bir kumanda. Kumanda da çok hafif. Hemen onu da açıyorum.
Evet, burada ViewSonic logosunun olduğu bölüm jelatinle kapatılmış. Onu çıkarttım. Evet, iki adet pille çalışıyor. Güzel bir kumanda. Şimdi bu kısmı kaldırıyorum. Evet. Bir güç kablosu. Türkiye uyumlu bir güç kablosu. Bir adaptör ve Type-C kablosu var. Evet. Type-C artık standart. Kutunun içerisinden bu Type-C kablosunun gelmesi de güzel olmuş. Bu arada zaten bu cihaz 6 saat şarjla çalışabiliyor. Yani dahili bataryası var. Bu konuya değineceğim. İçerisinden piller de çıkıyor. Güzel. İçerisinden pillerin çıkıyor olması çok güzel. Bunu hemen takıyorum. Ve artık kumandamızı kullanabilir hale getiriyoruz. Şu an bizim için ihtiyacı olan sadece iki tane aksesuar var. Diğerlerini kutunun içerisine tekrar yerleştiriyorum. Çok güzel bir kutu yapmışlar. Açıkçası oldukça sağlam. Yani cihaza göre büyük bir kutu ama içerisine her şeyi koyabilmek için böyle yapmışlar. Evet, kutu açılışta da gördüğünüz gibi gayet güzel bir çantayla ve küçük bir kumandayla geliyor. Kumanda çok hafif, taşıması çok kolay. Çantada çok kaliteli. Açıkçası seyahat esnasında fotoğraf makinesinin çantasında bu haliyle sadece bu kılıfın içerisinde çok güzel bir şekilde ve güvenli bir şekilde taşıdım. ViewSonic M1 Plus projeksiyon cihazının boyutları sadece bu kadar. Tasarımı ve kullanım kolaylığı da gerçekten iyi. Yani nerede olursanız olun bu projeksiyonu rahatlıkla kurabiliyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Rahatlıkla 5-6 saat sunum yapabileceğiniz bir projeksiyon bu. 6 saat batarya ömrü var. Gerçekten de küçük boyutlarıyla, hafifliğiyle taşınabilirlik anlamında çok çok iyi bir projeksiyon. Projeksiyonun biraz özelliklerinden de bahsetmek istiyorum. ViewSonic M1 Plus projeksiyonun LED özelliği var. Yani ışık kaynağı LED. 30.000 saat LED ömrü var. Dolayısıyla çok uzun süre bu projeksiyonu rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. 300 lümen bir ışık gücü var. Dolayısıyla bu projeksiyonu böyle çok aydınlık ortamlarda izlemek birazcık zor. Daha loş ortamları ve mümkünse karanlık ortamları seviyor. Loş ortamlarda ve gece özellikle karanlık ortamlarda çok çok güzel görüntü veriyor. Oldukça güzel bir kontrast değeri var. 120.000 bir kontrast değeri var. Dolayısıyla kontrast ve renk anlamında bir problem yaşamıyorsunuz. ViewSonic zaten profesyonel monitörleriyle de bildiğimiz bir marka olduğu için Renk anlamında çok çok iyi bir renk sunuyor. Rec 709 renk uzayını bu projeksiyonda tam olarak görebiliyorsunuz. Dolayısıyla filmleri izlerken renk anlamında hiçbir sorun yaşamıyorsunuz. Renkler çok canlı. Açıkçası bu kadar küçük bir projeksiyondan bu renk kalitesini beklemiyordum. Bu beni gerçekten çok şaşırttı ve çok hoşuma gitti. Projeksiyon video çözünürlüğü anlamında 854 x 480 piksellik bir çözünürlük sunuyor. Bu biraz düşük gelebilir. Ancak şunu söyleyeyim. Hem 1080p videoları izlerken hem 720p videoları izlerken gayet rahat bir şekilde izledim. Tabii yakından baktığınız zaman pikseli görebiliyorsunuz. Fakat kontrastı ve renkleri çok iyi olduğundan dolayı bu çözünürlükteki kaybı fark etmiyorsunuz. Ayrıca 24 inç ile 100 inç arasında görüntüyü büyütebiliyorsunuz. Yani yaklaşık olarak 70 santimetre ile 3 metre arasında bir mesafeden görüntüyü hatasız ve tam çözünürlükte aktarabiliyor. Dolayısıyla da çok rahatlıkla 1080p videoları, 720p videoları izleyebiliyorsunuz. Bu yönle hiçbir problem olmuyor. Videoları izlerken açıkçası böyle bir piksellenme, göze batan bir şey olmuyor. Ama tabii çok yakından bakarsanız bu piksellenmeleri görebiliyorsunuz. Neticede kendi orijinal çözünürlüğü dediğim gibi 480p. Yine kutu açılışında ve burada da gördüğünüz gibi Harman Kardon'la yaptıkları bu ses anlaşması sayesinde gerçekten çok kaliteli bir ses çıkışı veriyor. Şunu söyleyeyim, yanımda çantada ses bombaları, yani bu kablosuz Bluetooth hoparlörler oluyor, yüksek ses verebilen. Bununla biz izleme yaptığımız zaman doğada, çadırda, kamp alanında bununla yaptığımız izlemelerde açıkçası ben o Bluetooth hoparlörü bağlama ihtiyacı dahi duymadım. Normalde Bluetooth özelliği de var. Harici bir Bluetooth hoparlör de bağlayabiliyorsunuz. Ama buna ihtiyaç dahi kalmadı. Oldukça yüksek ve kaliteli ses veriyor. Ses kalitesi de gerçekten iyi. Rahatlıkla hem evinizde hem de kampta bu projeksiyonla videoları izleyebilirsiniz. Ses kalitesi bence memnun edecektir. Diğer önemli bir özelliği, projeksiyon küçük olmasına rağmen oldukça sessiz çalışıyor. Genel bilgisi 26 desibel gürültü oldu. Bunu ölçmedim. Ama şunu söyleyeyim, projeksiyonun sesinden dolayı filmi duyamama ya da filmden rahatsız olma gibi bir şey hissetmedim. İlk çalıştırdığınızda tabii ki bir ses duyuyorsunuz, bir fan sesi. Ama kendi bu Harman Kardon ses sayesinde izlemeye başladığınızda, herhangi bir filmi ya da diziyi izlemeye başladığınızda projeksiyon sesini duymuyorsunuz ve sadece filme konsantre olabiliyorsunuz. O yönüyle çok sessiz çalışan güzel bir projeksiyon. Ha, film izlemiyorsunuzdur, sunum yapacaksınızdır. Sunum esnasında da bu projeksiyon sesi size herhangi bir rahatsızlık vermeyecektir. Gayet sessiz bir projeksiyon diyebilirim. Projeksiyon 480 ile 1080p arasındaki video çözünürlüklerini destekliyor.
Yani 4K bir video oynatmak isterseniz sorun yaşayabilirsiniz ama 1080p'ye kadar herhangi bir sorun yaşamıyor. Bunu rahatlıkla yansıtabiliyorsunuz. Flash disk üzerinden ben 1080p çözünürlüklü videoları rahatlıkla izledim. Herhangi bir problemle karşılaşmadım. Yine bu projeksiyon tabii ki mobil bir projeksiyon olduğundan dolayı kendi dahili bir hafızası var. 16 GB dahili bir hafızası bulunuyor. Bunu micro SD kartlarla 128 GB'a kadar çıkartabiliyorsunuz. Yine smart özelliği sayesinde de Android, yani projeksiyonlar için olan bir Android sürümü var içerisinde. Böylece Netflix, YouTube veya pek çok farklı uygulamayı kurabiliyorsunuz. Oyun oynayabiliyorsunuz. Tabii ki çok yüksek bir işlemci gücü olmadığından dolayı öyle çok da büyük oyunlardan bahsetmiyorum burada. Daha böyle eğlencelik oyunlar yükleyebilirsiniz. Ama genel itibariyle kendi içerisinde gelen Netflix ve YouTube'la sorunsuz bir şekilde ben görüntüleri oynatabildim, izlemeleri yapabildim. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. VLC gibi farklı uygulamaları da yine yükleyebilirsiniz. Böylece her türlü video formatında desteklemiş olursunuz. Genel itibariyle MP4 videoları oynatmada bir sorun yaşamadım. Kendi içerisindeki video oynatıcısı rahatlıkla oynattı bunları. ViewSonic M1 Plus dahili bir Wi-Fi'ye sahip, dahili bir Bluetooth'a sahip. Dolayısıyla bulunduğunuz yerden Wi-Fi olarak internete bağlanabiliyorsunuz ve internete bağlandığınız zaman kendi akıllı uygulamalarıyla istediğiniz platformlara bağlanıp izleyebiliyorsunuz. Wi-Fi üzerinden de dediğim gibi cep telefonunuza bağlanabiliyorsunuz veya Bluetooth hoparlöre bağlanıp daha farklı bir ses deneyimini yaşayabiliyorsunuz. Bu yan kısımda şu ViewSonic yazan logonun olduğu bez kısmı çektiğiniz zaman burada giriş kısımlarını görüyorsunuz. Oldukça bol seçenek yerleştirilmiş. Şöyle baktığımız zaman micro SD kart girişi, USB-C girişi, HDMI bağlantısı, kulaklık çıkışı ve bir de USB girişi var. Ayrıca DC bağlantısı da var. Böylece şarj etmek istediğiniz zaman buradan şarj ediyorsunuz veya prize takılı bir şekilde de kullanabiliyorsunuz. Type-C girişinin olması çok çok iyi. Doğrudan laptopunuzu bağlayabiliyorsunuz veya herhangi bir Type-C cihazınızı, cep telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Bu yönle oldukça geniş bir giriş seçeneği bulunuyor. Kapattığınız zaman da gördüğünüz gibi hiç belli olmuyor ve çok şık bir görüntüsü var. Projeksiyonun bu kısmını kaldırdığımız zaman projeksiyon hemen açılıyor. Ve bu aynı zamanda bir stand olduğu için istediğiniz her noktaya bunu rahatlıkla yansıtabiliyorsunuz. Tam dikey bir şekilde isterseniz tavana da yansıtabiliyorsunuz. Farklı açılarda da bunu rahatlıkla, bakın oldukça güzel bir ses var. Farklı açılarda istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bunları birazdan duvara yansıtıp detaylı bir şekilde inceleriz, bakarız. Bu arka kısımda da Enter ve artı eksi tuşlarıyla, yani menü arasında eğer kumanda yanınızda olmazsa menüler arasında gezinebilmeniz için 4 tane tuş var.
Geri tuşu, enter tuşu ve artı eksi yukarı aşağı gibi özellikleri kullanabildiğiniz tuş var. Bu aşağıda da 5 pinli bir led gösterge var. Bu sayede batarya durumunu kontrol edebiliyorsunuz. Bataryanız azsa hemen tekrar şarj edebiliyorsunuz. İnfrared yani kumandayı bağlayacağınız kızılötesi bağlantısı da burada. Evet, biraz özelliklerini detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalıştım. Şimdi projeksiyonu duvara yansıtalım ve görüntü kalitesine, bizlere neler vaat ettiğine hep birlikte bakalım. Sonrasında da genel bir değerlendirme yapıp videoyu sonlandıracağım. Evet, şu anda projeksiyonu açıyorum. Bakın şu an projeksiyon ilk kez açıldı. Ses bu seviyede. Renkleri görüyorsunuz. Oldukça güzel renkler var. ViewSonic bu noktada gerçekten takdir hak ediyor. Evet, böyle bir arayüzü var ViewSonic projeksiyonun. Kumandayla çok rahatlıkla bakın alttaki bağlantılar üzerinde gezip dolaşabiliyorsunuz. Şu an kendi 16 GB'lık hafızası var. Buradan dosyaları yönetebiliyorsunuz. İçerisindeki bakın dosyaları görebiliyorsunuz ve buradan yönetebiliyorsunuz. Yine şu kısımdan uygulama merkezine gidip uygulamalarınızı bulabiliyorsunuz. Bu Aptoide içerisinde pek çok farklı uygulama var. Bu projeksiyonların uygulama bölümünün olduğu yerler. Buradan istediğiniz uygulamayı kurup çalıştırabiliyorsunuz. Pek çok farklı uygulama var. Ama genel itibariyle Netflix, YouTube gibi uygulamalar yeterli olduğundan dolayı açıkçası çok fazla bir uygulamaya ben henüz yüklemedim. Kullandıkça farklı uygulamalar yükleyebilirim ama şu an itibariyle bunlar yeterli oluyor. Netflix'e girdiğiniz zaman da hemen önce tabii kendi üyelik şifrenizi vesaire yazdıktan sonra bağlanıyorsunuz ve buradan istediğiniz gibi filmleri izleyebiliyorsunuz. Kumandada gördüğünüz gibi gayet hızlı bir şekilde çalışıyor ve herhangi bir gecikme yaşanmıyor. Bunu da bu şekilde masa üstüne popüler uygulamalarınızı ekleyebiliyorsunuz. Böylece bir kısa yol oluşturuyorsunuz. Gördüğünüz gibi Bluetooth bağlantısını buradan kuruyorsunuz. Harici hoparlörlere, kulaklıklara sesi aktarabiliyorsunuz. Dolayısıyla bir yerde sessiz bir şekilde film izlemek isterseniz de Bluetooth kulaklıkla sessizce izleyebiliyorsunuz büyük bir ekrandan. Şu an gördüğünüz gibi çözünürlük kalitesi, görüntü kalitesi gayet iyi. Herhangi bir olumsuzluk yaşatmıyor açıkçası.
Ekran aynalama özelliği var. Android ve iPhone cihazlar için iki farklı şekilde bunu yapabiliyorsunuz. Detaylı bir şekilde anlatıyor. Bendeki Redmi Note 7'yi doğrudan ben bağlayabiliyorum. Normalde pek çok Android cihazı bağlamak için Google Home uygulamasını indirmeniz gerekiyor. Burada nasıl yapılacağını anlatıyor. Zaten bu kare kodları okuttuğunuz zaman hemen ilgili uygulamalara bağlanıyor ve bunu indirip kurabiliyorsunuz. Hızlı bir şekilde bağlanıyor. Ayarlar kısmına geliyoruz. Bağlantı ve paylaşım kısmına geliyoruz. Burada yansıt diye bir seçenek var. Veya kablosuz ekran diye bir seçenek var. Google Home'u kurarsanız yansıt kısmından oluyor. Ama kablosuz ekranı yaptığım zaman Redmi'de böyle bir özellik var. Ve bakın ViewSonic PJ1223 diye buldu. Bağlan diyorum ve görüntüyü bakın şu an aktardı. Olduğu gibi görüyorsunuz. Telefonun ekranını buradan etkili bir şekilde kullanabiliyorum. Herhangi bir uygulamayı açtığım zaman da buradan mesela YouTube'a gireyim. YouTube'u doğrudan açıyor. Mesela burada ne varmış? Yaren Leylek'in canlı yayını varmış. Hemen açalım. Ve canlı bir şekilde burada leylek yavrularını izleyelim. Ekranı yatay çeviriyorum. Ve bakın ekranı yatay bir şekilde çevirdi. Şu an bir canlı yayını buradan doğrudan izleyebiliyorum. Dolayısıyla cep telefonunuzdaki bir görüntüyü de burada aktarabildiğiniz için sunumunuzu cep telefonunuzdan bile yapabilirsiniz. Böylece etkili bir şekilde cep telefonunuzdan da görüntüleri paylaşabiliyorsunuz. Evet, bakın şu an YouTube'daki bir videoyu doğrudan buraya aktardım.
Tamamen buz tutmuş çadır. Şöyle görüyorsunuz. Bugün pazartesi sabah güneş doğmadan uyandık.
Ses kalitesini de görüyorsunuz.
Çadırı toplamaya çalışıyoruz ama.
Şu an ses en yüksekte de değil.
Evet, çadırın içinden tekrar merhabalar. Şu an genel itibariyle gördüğünüz gibi projeksiyonla bağladım. Hem YouTube'u hem Netflix'i hem de istediğiniz diğer uygulamaları, oyunları projeksiyon üzerinden rahatlıkla yapabiliyorsunuz. Yani pek çok farklı alternatifle video izleyebiliyorsunuz. Ses kalitesinde gördüğünüz yarım seste dahi oldukça yüksek bir ses var. Çok temiz, çok güzel bir ses var. Harman Kardon'la işbirlikleri burada çok çok iyi olmuş. O yönle gerçekten keyifli bir projeksiyon. Kamp ortamında da açık havada dahi bu ses ziyadesiyle yetiyor. Her şeyi duyabiliyorsunuz. Temiz ve güzel bir ses veriyor. Kamp ortamında, ateş başında arkadaşlarınızla birlikte, sevdiklerinizle birlikte keyifli vakit geçirmek için, sunumlar, filmler, diziler izlemek için harika bir projeksiyon cihazı. Evet, ViewSonic M1 Plus projeksiyon cihazı genel itibariyle böyle. Ben taşınabilir olması, küçük olması, 6 saat batarya ömrü ve makul görüntü kalitesiyle açıkçası bu cihazı çok sevdiğimi söylemeliyim. Özellikle çok uzun süren çekimlerde 10 gün, 15 gün, bazen 20 gün arazide kalıyorum. Doğanın içerisinde olmak tabii ki çok keyifli. O doğal sesleri duymak çok keyifli. Ama belli dönemlerde de bazı akşamlarda kamp arkadaşlarınızla beraber keyifli bir vakit geçirmek istediğinizde elinizde böyle bir multimedya aracının olması ve doğanın içerisinde size adeta açık hava sineması sunması çok değerli. O yönüyle gerçekten çok çok güzel. İster çadırın duvarına yansıtın, isterseniz de yanınızda götüreceğiniz küçük katlanabilir bir perdeyle istediğiniz her ortamda video izleyebiliyorsunuz, film izleyebiliyorsunuz. Herhangi bir yere gittiğiniz bir sunum yapmak istiyorsunuz, projeksiyonu atın çantanıza, götürün ve orada flash diskinizi takın, sunumunuzu yapın. Bu yönüyle gerçekten kullanışlı ve taşınabilir bir cihaz. Yani açıkçası ViewSonic M1 Plus'ı mobil olmayı seven, çok seyahat eden, gittiği yerlerde televizyonla, küçük ekranlarla vesaire uğraşmak istemeyen kişiler için gayet etkili bir seçenek. Sık sık sunum yapıyorsanız, eğitimler veriyorsanız ve işte gittiğiniz yerlerde işte kurulumla, setup'la, bilgisayarla sorunlar yaşıyorsanız, istediğiniz şekilde bir kurulum sağlayamıyorsanız böyle bir cihazla istediğiniz yerde sunumunuzu yapabilirsiniz. Bu cihaz genel itibariyle bu tarz mobil yaşayan, hızlı yaşayan ve çok seyahat eden kişileri memnun edecek bir cihaz. Ama siz evinizde veya ofisinizde yüksek görüntü kalitesi arıyorsanız, oldukça geniş ekranlarda 1080p 4K çözünürlük peşindeyseniz o zaman ViewSonic'in diğer modellerine bakmanızı tavsiye ederim. Çünkü burada dediğim gibi çözünürlük biraz kısıtlı. Daha ziyade mobil çözümler için tercih edilebilecek bir projeksiyon. Evet, bugün sizlere yeni aldığım ve keyifle bir süredir kullandığım ViewSonic M1 Plus projeksiyondan bahsettim. Umarım beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.